Tarih on bir Mayıs iki bin yirmi beş. Günlerden pazar, saat bir. Kiraz bahçesinin en altındayım. Bunun altında fidan yok. Şurada ceviz falan var. Kirazlara bu sene soğuk vurdu. Bayağı bir soğuk oldu. Ee, Nisan'ın ortalarında eksi on yedi falan çiçek tam tomurcuktayken eksi on yedi falan şey yaptı. Ondan dolayı kirazlarda doğru düzgün hemen hemen hiç şey yok. Tek tük sonradan olan çiçekler var. Bu bahçede bir tane gördüm. Aşağı taraftaki bahçede büyük ağaçlarda birkaç tane var. Bazılarının hepsinde değil de. Genel görünümü bu şekilde bahçenin. Burayı e, dokuzluyla temizlemiş gitmiş vatandaşın birisi. Onun için doğru düzgün ot falan görünmüyor şimdilik. Bu en kenardaki bunun gibi otlu kalmış. Şu aşağılara ceviz dikmiştik. on on beş tane aşağıda ceviz var herhalde. Şurası kayısı bahçesi. Kayısıların da bu sene meyvesinden bakarız, tatarız diye düşündüydük. Herhalde nasip olmayacak bunda da. Hiç çiçek yok. Şöyle görüntüyü yapayım. Geçen yıl şey görünmüyordu hiç sıralar. Şimdi en azından ufak tefek sıralar görülmeye başladı. Oraların otunu temizletmedik. Dokuzluğuyla şey yapılmadı. Belki on beş yirmi gün sonra oraya da bir daha dokuzluyla gidersin. Bura gibi e, burada hem e, doğu batı yönünde hem kuzey güney yönünde çalışmış. Orada muhtemelen kuzey güney yönünde yaparız. Hortumları toplamayız. Hortum toplama işi beni yoruyor. Sevmiyorum o işi. Adam da bulamıyoruz. Geçen <laughs> birini getirdim. Adama gösteriyorum, tarif ediyorum. Adam yapamıyor bile. Ha, ben de çok beceremiyorum da. Getirdiğim adam hiç yapamıyor. Ha, bu ağaçların dibini falan açtırmıyor. Adamlar yapıyor ama hortumu niyeyse toplayamıyor herkes. Biraz sıraları bu şekilde görünüyor. Maşallah. Bazılarının dallarında çok değil de iki tanesi gözüme çarptı şimdiye kadar. Ortasından girdim bahçenin. Şuradan girdim. Kuruma var. Yani çatal dal. Birisi kurumuş niyeyse. Acaba soğuktan mı oldu diye düşünüyorum ama emin değilim. Hava sıcaklığı şu anda on yedi on sekiz derece. Ee, geçmiş yılların ortalamasına baktım. Bugün yirmi sekiz dereceymiş geçmiş yılların ortalaması.
Bu sene bahar serin geçiyor. Dün hafif yağmur yağdıydı. Biz Niğde'deyken gerçi biraz yağmış herhalde. Bugün de karışık. Arada gök gürlüyor. Arada tek tük atıyor. Sonra kesiliyor. Öğleden sonra yağış gösteriyor ama bir iki saat. Heh, kuruyan dallar bu şekilde. Dalı kırdım. Dal şey, kıtır kıtır kırılıyor. Şuradan diye çatalın üstü. Kuzey tarafı kurumuş. Bu tarafında sıkıntı yok. Bak şunun da ucu kurumuş mesela. Yok. Kurumuş mu? Emin değilim. Kurumuş mu? Yok. Yeşil herhalde. Zor koptu. Yok, yeşil. Dediğim gibi soğuktan mı olmuş yoksa cinsim böyle bilmiyorum. Hortum sıralarımız bu şekilde. Kayısı bahçesinin en ucu da burası. Yan tarafa bizim dayı buğday ekti. Üst tarafa çavdar ekti. Ne olacaksa. Bahçede durumlar böyle. Bunları bu sene diktik. Daha önceki kuruyanların, tutmayanların yerine. İnşallah tutar bu sene diktiklerimiz. Çünkü bir can suyu verdik. Geçen yıl bir can suyu verdik. Ondan sonra bir daha sulamadıydık. Normal sulama zamanına kadar. Bir de geçen hafta bir daha su verdik. Bak şurada da var. Kirazda kuruyan bir dal. Allah Allah. Bunun da orta lider bırakmışmış geçen sene budamacı. O kurumuş kenarları. Hatta uç kurumuş. Herhalde soğuktandır diye düşünüyorum. Çünkü su yürümüştür. Ama soğuk olsa hepsini kuruturdu. Mesela bunda sade bu dal. Bu neredeki dal? Bu kuzey taraftaki dal. Bunun uç dalları gene. Ha, yanındaki dal da şey yapmış. Bu dalın cephesi ne? Kuzey doğu, şey kuzey batı bu taraftaki. Ucu kurumuş. Gövde yeşil. Neyse biraz vakit geçsin de olmazsa bunları alırız. Geçen yıl iki tane üç tane ne şey kurudu. Kiraz fidanı. Bak şurada da var. Allah Allah. Aşağı yukarı her sırada bir, iki sıraya bir. Bunun da ucu kurumuş. Gövde yeşil, ucu kurumuş görünüyor.
Aha, bu sene <laughs> diktiğimizin birinde çiçek bile var. Bakalım. Bir gözlemimi aktarayım. Bu şekilde erken hemen dikildiği sene falan meyveye duran ağaçlar sonra pek randıman vermeyebiliyor. Hatta kuruyanları gördüm daha önce. Bak bunda çiçek var. Muhtemelen bu sene diktiklerimizde çiçek olacak herhalde. Allahu alem. Bak bunda da çiçek var. Allah Allah. Şunda patlama var mı şu sıradakilerde? Hah, bak bir tanesi daha bu sene dikilmiş. Onu da göstereceğim. Bunların dipleri yaş. Yağmurdan dolayı herhalde. Bir bakalım toprağın durumuna. Evet evet. Maşallah güzel gönen var. Güzel nemli. Dün biraz tohum ektiydik. Onlar da tutar herhalde. Bunda bir hareket yok. Bunu bu sene mi diktik ki? Geçen senenin mi ki bu? Herhalde bu senenindir. Bu senedir herhalde. Bunlar Regina. Bu sene diktiklerimiz. Bunlara da bir işaret yapsak iyi olur aslında. Bak buralar falan iyice çamur. Yani aha, bu da geçen sene diktiğimiz. Geçen yıl tüplü getirdik biz kiraz fidanı. Bahar aylarına getirdik. Ne zaman? Nisan'ın başı gibi falan da diktik. Hiç güzel olmadı. Adana'dan getirdiydik tüplü fidan. Bir daha tüplü fidan zorda kalmazsam dikmeyeceğim. En azından bahar aylarında dikmeyeceğim. Çünkü açık kök diktiklerimizin çoğu tuttu. Tüplü fidanlarda sıkıntı oldu. Çünkü Adana'da açtıydı, yaprak açtılar, açmışlarmışmış. Buraya geldi. Strese girdi herhalde, şoka girdi, bir şeyler oldu. Olmadı. Kiraz bahçesinde durumlar çok güzel gözüküyor maşallah. Soğuk harici. Soğuk vurmasaydı bu sene buradan biraz meyve olurdu. Ha ne olurdu? Bizi kurtaracak da bir şey olmazdı tabii de. Gök gürlüyor. Ama meyve olmaması herhalde bizim fidanlar için çok daha iyi. Niye? Ağaç kendine çalışır, gövdeye çalışır, köke çalışır. Meyveye çalışmaz. Her şerde vardır bir hayır. Sağ olsun adam sürmüş buraları. Çok güzel olmuş. Çok rüzgar var şimdi. Nereden esiyor rüzgar? Bu taraftan. Bu taraf bizim ne oluyor? Güneydoğu oluyor. Havada durumlar böyle.
Tek tük çiçek var dedim. İşte bu ağaçta da bir tane çiçek var. Cevizlerde hiç hareket yok. Cevizleri de göstereyim. Ee, bizim yerli cevizlerde, yani cinsi belli olmayan cevizlerde yaprak açmaya başlamış. Yani baya baya bazılarına beş on santim yaprak var, sürgün var. Bizim bunlar Chandler dediğimiz cevizler. Sanki bunlar da kurumuş gibi duruyorlar. Bu dal kuru herhalde. Altı yaşmış. Bu sırada da ceviz var. Burada da kaç? Bir beş on tane de bu derenin içinde ceviz var. Buradan bakınca kayısıların orada sıra falan yok. Ot var, çiçek var. Durumlar böyle. Köye gidelim bakalım.